28 Ağustos 2020 günü Chadwick Boseman beklenmedik bir şekilde 43 yaşında öldü. Bu vakte kadar bu habere denk gelmeyen yoktur zaten. MCU'nun Kara Panter'i ve Wakanda Kralı T'Challa'yı oynamasıyla ünlü olan bu oyuncu, özellikle de siyahiler için büyük öneme sahip Kara Panter filminde başrol olduğundan bayağı etkili bir yıldızdı. Boseman kolon kanseriyle 4 yıl süren bir savaştan sonra vefat etti. Aslında son 7 filmini çektiği 4 yıl boyunca hastalıkla savaşıyormuş. Boseman'ın resmi Twitter hesabı trajik haberi verdiğinde dünya şoke oldu. Oyuncunun hayranlarından ve diğer ünlülerden gelen birçok sevgi tweet'i de cabası. İnsanlar saygılarını sundular ve sevgiyle andılar. Boseman'ın ölümü insani ve kültürel trajedisinin yanı sıra Disney ve Marvel stüdyoları içinde zor bir durum yarattı. Kara Panter halihazırda milyar dolarlık bir proje ve Boseman muhtemelen Marvel sinematik evreninin sonraki birkaç aşamasının en sevilen ve en çok kazanan yıldızı olacaktı. Sonuçta Black Panther 2 filmi duyurulmuştu. Aktörün popülerliği ve karakterin teknolojiyle olan inanılmaz ilişkisi T'Challa'yı yeni Tony Stark olarak hissetmemizi sağlıyordu. Peki Disney bu yürek burkucu olayla nasıl başa çıkacak? Disney temsilcileri şimdilik Black Panther 2'ye odaklanmayacaklarını söylüyorlar. Şirket Boseman'a saygı gösterip acısını bir süre yaşayacak. Bu nedenle odağı Kara Panter'in devam filmine çevirmek için acil bir planları yok.
I give you my word.
You know I could use an army as well.
I bet you could. <laughs> But no.
Boseman hastalığını olabildiğince gizli tutmak istedi. Bu nedenle ailesinin dışında sadece birkaç kişi onun kanser teşhisini ve sonraki savaşını biliyordu. Aslında MCU, Boseman'ın bu durumu hakkında o kadar az bilgi içindeydi ki haberler ancak Kara Panter aktörünün öldüğü gün Marvel Başkanı Kevin Feige'ye ulaştı. Bu yüzden MCU'nun Boseman'ın ölümüne tepkisi sersemlemiş kalp kırıklığı oldu. Robert Downey Jr., Boseman'ı ve başarılarını tüm MCU'nun en yüksek noktası olarak nitelendirdi. Bir noktada Disney ve Marvel yöneticileri üzüntü perdesini kaldırıp kendilerine şu soruyu sormak zorunda kalacaklar. Boseman olmadan işler nasıl yürümeli? Disney maalesef ki daha önce buna benzer trajik bir durumla karşılaşmıştı. 2016 yılında şirket Prenses Leia'yı oynayan Carrie Fisher 60 yaşında öldüğünde The Rise of Skywalker'a nasıl devam edeceğini kararlaştırmak zorunda kaldı. Aynı şekilde Universal, Hızlı ve Öfkeli 7'nin çekimleri sırasında aktör bir araba kazasında vefat ettiği için Paul Walker'ı görsel efektlerle resmen yeniden yaratmak zorunda kaldı. Bununla birlikte Boseman, inanılmaz derecede başarılı olan kendi filminin yıldızıydı ve birbirine bağlı MCU filmlerinde önemli bir oyuncuydu. Yani saydıklarımız gibi bir çeşit yan aktör değildi.
Disney Kara Panter 2'yi iptal edip MCU'dan sessizce T'Challa'yı çekebilecekken ilk filmin kültürel ve finansal bir başarı yakaladığı gerçeği buna inanmayı zor kılıyor. Diğer Marvel severler şirketin Boseman'ı başka bir oyuncuyla değiştirmeyi deneyebileceğini düşünüyorlar. Ancak bu büyük bir tepkiye neden olacak. Sonuç olarak en iyi yol hazır feminizmin sinemada iş yaptığı bu günlerde Kara Panter kostümünü T'Challa'nın küçük kardeşi Shuri'ye devretmek olacağını düşünüyoruz. Altını iyi doldurabilirlerse bizce bu hiç sırıtmaz. Azimli ve teknoloji meraklısı Shuri popüler bir karakter ve onun abinin izinden gitmesi Kara Panter 2'de hayranların görmek isteyeceği bir şey. Bu fikir bazı hayranları dilekçe vermeye dahi itti. Evet, yeni Kara Panter filminde Shuri'yi ana karakter olarak görmek isteyen tonla insan mevcut. Ne yaparlarsa yapsınlar, Marvel gerçek bir devi kaybetti.
I never yielded! And as you can see, I am not dead! All that challenge shit is over with. I'm the king now.
Görüşmek üzere ve sağlıcakla kalın.